Nefes alıyorum ya. Evet, düz akıyor. Yani o pütürlü ses gelmiyor.
Yemin et.
Vallahi billahi. Burası normalde benim buradan ses gelmez. Yani böyle pıtır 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 ses gelir. Bak. İnanmıyorum. <laughs> İnanılmaz mutlu oldum. Evet. Açık. Burnum açık. Burası açık.
Çakıl taşı gitti mi?
Evet. Bak. <laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Şifa oldu. Peki kaç yıldır bu durumdaydınız?
Kendim bildim bileli. Ameliyat falan da oldum ben burnumdan. Ama olmadı yani. Geçmedi o. O e, aralar yeniledi ameliyattan sonra.
Sayın Hocam,
Artık ben de olmayacağım dedim. Bu böyle demek ki dedim.
keşke benimle canlı yayında on sene önce tanışsaydınız.
Gerçekten o kadar çok ama yine çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ben amcamın kızı sayesinde buldum sizi.
Tabii.
O tavsiye etti Müzehher. Buradan da mutlaka izliyordur o beni. <laughs> E, Müzehher tavsiye etti. Sizin e, çok sıkı takipçiniz. E,
Evet, dün Müzehher Hanım eğitim aldı.
evet. Bugün onun doğum günü.
Ha, tamam. Değerli dostlarımız, Müzehher Hanım dün eğitimlerimizi aldı.
Evet.
Bugün de doğum günüymüş. Doğum günü kutlu olsun inşallah.
Evet.
Amin, amin, amin. Ve değerli dostlarımız, Müzehher Hanım bizim eğitimlerimizin bir imkanından faydalandı.
Amin.
Deprem sebebiyle biz ücreti yüzde doksan yedi indirdik.
Evet.
Depremden önce Sayın Hocam yirmi beş bin liraydı.
Evet.
yirmi dört binini sildik. Bu akşam yirmi dörtte bitiyor kampanya. Değerli dostlarımız, bir modül eğitim almak bin lira. Peki Müzehher Hanım şimdi eğitim aldı. Ben ona yüz yüze eğitim verecek miyim? Hayır. Zoom'dan eğitim verecek miyim? Hayır. Daha önce ben eğitim verdim ya, sekiz saatlik eğitim.
Evet.
O eğitimin videosunu izleyecek. Şimdi size nasıl çalışma yaptığımı orada anlatıyorum. Onu izleyecek Facebook kapalı gruptan. Peki Facebook'a her zaman her saniye girilebiliyor ya. Belki gece yarısı bakacak. Belki sabah bakacak. Belki yirmi saat hiç bilgisayarın karşısından kalkmadan izleyecek. İşte değerli dostlarımız, Facebook'tan benim eğitimlerimin tekrarını izlemek bir modül için bin lira, dokuz modül alırsanız dokuz bin lira.
Kesinlikle.
dokuz modülümüz var. dokuzunu alın. Lütfen yanlış anlamayın, anlamayın. Çok çok özür dilerim. Siz şimdi ameliyat ol, zaten olmuşsunuz da şimdi yeniden ameliyat olsaydınız burnunuzun bu kadar muazzam şekilde düzelmesine kaç para öderdiniz? Belki kırk bin, elli bin lira.
elli bin lira.
elli bin. Peki Şu anda hiçbir ağrınız, sızınız yok. Ameliyattan çıksaydınız her tarafınız böyle sargılı, kafanız bile belki sargılı.
Evet, evet, aynen o şekilde olacaktı.
E şimdi
Harika diyorum ya, yani bir anda böyle bir nefes akışı oldu. Çünkü ben daha öncesinde de e, hani gittiğimde de doktor et büyümesinden kaynaklı demişti ve ben bu kısımdan hiç nefes alamıyordum. Yani hiç yoktu benim orası.
ben ona, Sayın Hocam, Manisa ve İzmir'de bir dağ var.
<laughs>
bin beş yüz on yedi metre yüksekliğinde. İşte o dağ, Kaf Dağı, bütün dağların atası, ağabeyi.
Anka.
Bütün dağları sözü geçer. Ve o deminki meditasyonunda sizin bedeninizden çekti aldı ve bacalarından diye gökyüzüne bıraktı. Az önceki meditasyonumda ve size Kaf Dağı'ndan bana hediyeyi göstereyim. Bakın Kaf Dağı'ndan bana, Kaf Dağı'nda bulduğum hediyeyi göstereyim daha doğrusu.
Kalpli taşlarınız var. Evet. Evet, ben de gördüm bunları. Kalpli taşlar.
Bu bir zümrüt anka kalbi.
Evet.
iki kilo beş yüz on gram tarttım. Bu da bir zümrüt anka kafatası. Bunu tartmadım ama galiba bu da iki kilo beş yüz on gram. Aynı ağırlıkta gibi geliyor bana. Bu zümrüt anka'nın sağ gözü. Bu da sol gözü. Şurası. Ve zümrüt anka'nın bakın burun delikleri işte bir, iki. Bu da zümrüt anka'nın dili. Ve ikisi ne kadar uyum içinde bakın. Ve bu da kalp gözü.
Ve çok bariz orada.
Şu ikisi, ikisi Manisa Kaf Dağı'ndan, şu ikisi Manisa Kaf Dağı'ndan kalpler. Bu da Kaz Dağları'ndan, Asos kıyılarından. Ne söyle, ne dediniz? Lütfen tekrarlayınız.
Şeyler, taşlar zaten yerde. E, videolarda görmüştüm. Böyle hep kalp şeklinde.
Hı? İşte böyle değerli hocamız. Hepsi bu kadar.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sizinle karşılaşmak çok iyi geldi.
Şifa,
Çok sağ olun.
şifanıza vesile olduk, mutlu olduk.
Teşekkür
Ve Huriye Hanım demiş ki Çanakkale'den mi? Evet, Çanakkale, Ayvacık ilçesi, Asos kıyıları. Denizde de üç yüz metre mesafede, çimenlerin üzerindeydi. Peki Sayın Hocam, bu canlı yayın burada kalsın mı? Herkes bundan faydalansın mı?
ederim. Tabii ki herkese şifa olması dileğiyle.
İnşallah. Değerli dostlarımız, siz bunu her dinlediğinizde hangi rahatsızlığınız varsa bildiğiniz bilmediğiniz onların şifasına niyet edin.
Evet.
İnşallah hepinize de bu şifayı vesile olsun. Amin, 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 amin. Selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ediyorum.
Taht ötemiz sonsuz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uğurlar olsun. Güle güle. Selam.